Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, e, yine sizlerle beraberim. E, tekrar haftalık olarak yorumluyor olacağım fallarımı. E, çünkü hani o şekilde sizlerden çoğunlukla e, istek oldu. Bu yüzden tekrar haftalık e, fallarıma devam ediyor olacağım. Evet, Koç burcu ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili koçlar. Şu dönem bayağı bir koşturma içerisindesiniz. Yani bir takım e, problemler var aslında. Şey değil, hani böyle biraz e, tatlı tatlı koşturmalar da var. Evet, ama daha çok böyle halledilmesi gereken işler ya da işte problemli olan işleriniz var ve ya da işte bir türlü halledemiyorsunuz. Yani bir konu var, e, bir problem var. E, bitmiyor bir, bir türlü, uzuyor. Uzayan bir dava olabilir, uz- geciken bir para olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Yani bir biraz da stres yapmışsınız bence bu konuyla ilgili. <clears throat> Pardon, e, iki kişi karşılıklı bir konuşma yapacaksınız. Bu konularla ilgili belki hani bu sıkıntılı durumla ilgili belki hani birinden destek alıyor olabilirsiniz. E, ya da işte fikir danışacaksınız o kişiye böyle. Konuşmalarınız güzel ama aranızdaki konuşma, yani olumsuz bir konuşma yok. Ya dediğim gibi destek alıyorsunuz ve işte e, fikir olarak olabilir, maddi olarak da olabilir. Bir e, yani iyi anlaştığınız belki de birinden bir destek alacaksınız. M ya da H harfi çıkmış, böyle birinden de bir haber alıyorsunuz. Bu ayrı, bu yüz yüze görüşeceğiniz birisi değil sanki. Bu belki bir haber, bir telefonla olabilir ya da işte bu görüşmeden sonraki bir şey olabilir. Bu başka bir durum. Ee, sizden böyle Ee, ikide bir şöyle diyen var mı hayatınızda? İşte ben sana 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 şunu yaptım, işte sen bana nankörlük yaptın. İşte şey bile olabilir bu, aileniz bile olabilir. İşte anneniz olur, çocuklarınız olur. İşte ya da çocuğunuz sen ne yaptın ki der belki. Hani ya da aileniz işte biz sana o kadar emek verdik, senin yaptığına bak falan. Sanki birisi böyle devamlı böyle başınıza bir şey kakıyormuş gibi geldi. Ee, ya da işte hayatınızda kişi ya da ev, evli evliyseniz eğer evlendiğiniz kişi de olabilir. Hani ben sana şunu yapıyorum var ya, hani böyle saçımı süpürge ediyorum ama sen anlamıyorsun ya da işte belki de özel hayatınızla ilgili sevginizi göstermediğinizi de dile getiriyor olabilir. Bir şikayet varmış gibi geldi.
Pardon, bir şikayet var yani bir serzeniş varmış gibi. Belki gerçekten sevginizi göstermiyorsunuz, ihmal ettiğiniz birisi de olabilir bu. Böyle bir durum söz konusu. Ya da işte çalışıyorsunuzdur, o kadar çalışmaktan eşinize ya da işte hayatınızdaki kişiye vakit mi ayıramıyorsunuz? Bu da olabilir. Bir şey var sanki, birisi pek hoşnut değil e, ilgisizlikten diyeyim. E, manevi bir şeymiş gibi bu ya. Sanki e, gösterilmeyen ilgi, vefasızlık gibi algılanıyor karşı taraftan. Belki de öyle değilsiniz ama bunu diyecek olan birileri var ya da işte bunu diyecek olan, demiş olan birisi olabilir sizin hayatınızda. Uzun boylu bir erkekten haber alıyorsunuz. Bayağı bir uzun boylu. Böyle balık et yani incecik değil. Ee, hani çok kilolu da diyemeyeceğim. Ama böyle bayağı yapılı birisi var. Bir kuvvet alacaksınız böyle birinden. Ee, beklediğiniz bir kağıt var mı? Hani ya da bir sonuç, işte beklediğiniz bir e, bir dava olabilir, bir miras olabilir. Bununla ilgili sanki gelişmeler olacak hayatınızda. Güzel gelişmeler. Ee, Y harfi olan birinden haber alıyorsunuz. Ee, Y, Z de görüyorum sanki ya. Y, Z çıkmış. Ee, birisi ya çok e, böyle bir hızla aniden çok yakın sürede alacağız bir haber var veya birinin bir ani bir yolu olacak ya da işte birini uçakla bir yere göndermek olabilir, bir yolcu etmek olabilir ya da siz bir yola gideceksiniz bir uçakla, bir e, seyahat olabilir bu. E, böyle bir durum söz konusu. Kuvvetleneceksiniz ama maddi anlamda şunu söyleyebilirim. Sanki böyle ektiklerinizi biçeceksiniz sevgili koçlar. Yani çalıştıysanız eğer, <laughs> yani ektiyseniz eğer diyeyim, e, ektiklerinizi biçeceksiniz. Bunların artık meyvesini toplama zamanı gelmiş gerçekten. Ve hatta bu, bu şeyden etrafınızdaki insanlar da faydalanacak. Yani e, para anlamında bollaşacaksınız, etrafınıza da vereceksiniz, belki destek sağlayacaksınız. Böyle bir durum söz konusu. Para anlamında gerçekten çok şanslısınız. Onu söyleyebilirim. Göz aydınlığı alacaksınız. Yani o demin hani aniden bir ya da ol, olmuyor olmuyor gibi düşündüğünüz bir işiniz bir anda olabilir. Yani bir anda oluşacak bir şey var ama sizin hoşunuza giden bir gelişme. Hani bir anda gelecek bir haber de olabilir. Bu yani kötü bir şey değil. İyi bir şey. Bir anda gelecek bir haber, bir anda olacak bir iş. Hani olmamış olmamış bir anda bu hani e, o olma olacak ve şaşıracaksınız. Hani şunu diyebilirsiniz: ben bekledim bekledim. E, bir anda oldu diyeceksiniz belki de. Gerçi onda da bir emek sarf etmişsinizdir tabii eğer beklediyseniz. E, dediğim gibi çaba gösteren koçlar e, meyvelerini toplamaya başlayacak hayatlarında. E, bunun için çaba gösteren ama yani oturup bekleyen koç bireyi iseniz e, onunla ilgili şey <laughs> söyleyemiyorum ama hanenizde güzel bir kısmet var aslında. Yani siz eğer bir be- bekar bir koç bireyseniz evlili, evlenebilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Yani e, birden hani aa evet bu benim evleneceğim kişi diyerek evlenme teklif edebilirsiniz ya da alabilirsiniz. Yani evlenmeye bayağı ciddi ciddi niyet edeceksiniz. Yani evlenme teklif etmek de bir şeydir, ciddiyettir. Bunu da yapacaksınız. Hani sonrasında bir hani şu anda hemen evlilik için söyleyemem ama tamam diyorsunuz ya ben işte benim evleneceğim kişi bu diyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Ee, hatta şey olabilir mi bu ya? Bu kişi eğer bekarsanız işte karşı taraftaki kişi akrep burcu olabilir belki. Sanki öyle bir durum varmış gibi. Koç Mars, Akrep'te de Mars. Ee, kavgalı gürültü ama tatlı tatlı güzel bir ilişki olabilir aslında. Koçun içinde kötülük yoktur ama yani. Koç gerçek. Aslında akrepler de öyledir. Hani isimleri çıkmıştı hani e, akrepler de öyledir ya. E, koç biraz daha böyle unutabilir belki ya da unutmuş gibi mi gözükür? E, güzel bir ilişki olabilir. Bilmiyorum. Böyle bir şey çıkabilir karşınıza. Tanışırsanız sorarsınız hemen. <laughs> Burcun ne diye. Yüzük çıkmış gerçekten. Sizin hayatınızda ciddi bir şeyler oluyor bekarlar için. Ya şu bile olabilir. Hani e, evlisinizdir, bir ayrılık geçirmişsinizdir. Uzun zamandan beri evli, yani ilişkiniz yoktur ya da vardır ama ciddi değildir. Şimdi aa evet e, ben artık ikinci baharımı yaşayabilirim bu kişiyle diyeceğiniz birisi çıkacak karşınıza. E, iyi anlaşacaksınız gerçekten. Ben şunu söyleyebilirim. Sanki size böyle gerçekten hiç şimdiye kadar kimsenin vermediği değeri veren birisi ya da işte sizi önemseyen birisi. Siz nasıl bir kafa yapısındaysanız bir koç olarak o da öyle birisi. Yani e, belki hani ilişkilerinizde hatalar yaptı karşı taraf, bir takım aldatılmalar oldu falan. E, bu kişi de sizin gibi dürüstseniz bu kişi de öyle dürüst birisi yani. Yani gözünüz arka, arkada kalmayacakmış gibi. Eğer böyle bir ayrılık yaşamış koçsanız diyorum. Herkes için söylemiyorum bunu. Bu genel bir fal, öyle düşünelim. E, ama kafa yapısı olarak da anlaşacağınız birisi olacak. E, ailenizden de destek alabilirsiniz. Yani ailenizde hani bunu destekleyebilir. Belki çocuğunuz varsa çocuğunuz da bunu destekleyebilir. Hani yetişkinse özellikle e, destek alacağınız bir şey. Çünkü hani sizin mutluluğunuzu e, anlayacaklar ve mutlu olduğunuzu görecekler. Elinize para geçiyor. Bu beşli bir para.
Bol sıfır atalım ona. E, beş bin bazısı için belki şey olabilir. O elli diyelim, e, beş yüz yani bir para. Bir para, para var ortada ve bu bence küçük bir para değil. Belki bu dediğim gibi demin miras olabilir, bir tazminat olabilir. Belki işten ayrılacaksınız, çalışanlar için söylüyorum. Böyle bir planınız da var sanki, iş yerinden alacağınız bir tazminat olabilir. Yani e, umarım bol sıfırlı olsun. <laughs> E, bir para geçecek elinize. Bu da e, sizi rahatlatacak ya da uzun zamandan beri alamadığınız bir para da olabilir. E, ellili bir şey gibi gördüm. Yani bir para e, ve bu sizi rahatlatacak sevgili koçlar. İnşallah güzel bir hafta olsun sizin için. E, haftaya tekrar görüşürüz. E, bu şekilde haftalık devam edeceğiz. E, ilgi gösteren arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. E, İnşallah hepinizin tüm dilekleri gerçekleşsin Allah'ın izniyle. Hoşça kalın.